Günaydın, günaydın. Efendim, hastaneye gidiyoruz beli için şelalemizin. Aa. Öne gel. Sever, dur. Pardon. Bir daha aç. Ha. Günaydın.
Günaydın. Ay saçlarında bir havalı.
Beğendin mi kız?
Beğendim çok.
Aa. Dikkat et, yavaş. Ver bana.
Şu elimi tut.
Ha. Ha. Kestirdim.
Hadi biraz soğuk çal.
Ne yapayım?
Soğuk.
Al.
Bak Vahdi.
Kim o?
Vahdi Bey.
Kaç yaşında anne?
104.
Maşallah ama geziyor.
Geziyor tabii, gayet iyi.
E sen de yaşarsın canım. 104 değil, sen 114.
Biz Aydın hadi geçtik. Bak şapkasını da takmış.
Maşallah. Maşallah de adama.
Maşallah diyeceğim işte.
Herhalde.
Evvelki sene görmüştü sana kuşum dedi ya.
Evet, tanıyor beni canım. Bir sene evvel eşi vardı o zaman, o vefat etti. Evet.
2 sene oldu karısı öldü.
Allah rahmet eylesin.
Çok hoş bir karısı vardı. Saçları, bayılırdım saçlarına. O da Ayten'di.
Evet, Allah rahmet eylesin.
Anlar içinde ya.
Yola kemer takmayacaksın mı?
Aa.
Bir daz dikilsen diyorum.